Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere çok güzel bir araba oyunu Real Car Parking iki hileli modunu telefonumuza nasıl indirip kuracağımızı göstereceğim. Anlatıma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Oyunu indirin, kurun ve kurduktan sonra like atmayı unutmayın. Hemen anlatıma başlıyorum. İnternet tarayıcımızı açıyorum. Ben Google Chrome kullanıyorum. Bu arkadaşlar oyunda nelerin hileli olduğunu söylüyorum. Sınırsız para var, sınırsız altın ve gerçek parayla satın alınan tüm bölümlerin kilidi açık olarak telefonumuza indireceğiz. Hemen buradan Real Car Parking iki yazan mod A P K indir diyor. Oraya tıklıyoruz. altı saniye bu sayfada beklememiz gerekiyor. Burada çok dikkat edin arkadaşlar. Bu altı saniye bittikten sonra oyunu indir butonu geldi. Buraya tıklıyoruz. Burada reklamlar çıkıyor. Bakın bu şekilde reklamlar. Bunu atlamak için hemen geri tuşuna tıklıyoruz. Ve bu indirme sayfası geldi karşımıza. Hemen indir butonuna basıyoruz. Buradan kutucuğu işaretliyoruz. İndirmeye başlıyor. üç yüz doksan üç nokta on dokuz megabayt inecek. Ben buraları hızlı bir şekilde geçeceğim. Sizleri fazla bekletmemek için. Evet arkadaşlar, indirme işlemi tamamlandı. Şimdi telefonumuza kuruyoruz bu oyunu. Uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diye bir uyarı gelecek. Tabii ki bunu Google Play'den indirmediğimiz için bu uyarı geliyor. Yükle diyoruz. Oyunumuz şu an yükleniyor. Yüklenmesini bekliyoruz. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Yükleniyor diyor ve şu an uygulama yüklendi dedik. Tamam, normalde ben buradan aç yapıyorum ama açmayacağım arkadaşlar. Bitti diyorum. Ve buradan çıkıyorum. Aç yapmamamın sebebi de arkadaşlar, buradan oyunu açtığım zaman bakın oyun yüklendi. Şu an ben oyuna bastığım zaman video otomatikman yan çevirmiyor. Çok kötü bir görünüm oluyor. O yüzden ben bu videoyu kapatıp ve buradan tekrar ayrı bir uygulama kullanarak kayda devam edeceğim. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptık. Sağ üst tarafta bakıyoruz. Paramız sınırsız. Altınımız sınırsız. yüz altmış yedi milyon yedi yüz yetmiş iki bin yüz altmış para ve altınımız bulunmakta. Şöyle bir tur atalım bakalım. Ne var buralarda? Open diyor. Açalım arkadaşlar. Oyun içeriğinden pek bir bilgim yok. Pek bir bilgim olmadığı için ne yapalım arkadaşlar? New Game bölümü satın alalım. Evet. Satın alalım. Buradan gözü değiştirelim. Şöyle bakalım ne var ne yok.
Burayı seçelim bakalım arkadaşlar. Giriş yapalım. Evet. Yes diyelim. Oyuna giriş yapamadım. Neden yapamadım? Ha, ben şu an tamam arkadaşlar. Farklı bir yere girmişim herhalde. Burada araçlara bakalım. Bu aracı seçelim mesela. Gördüğünüz gibi araçlardan hiç para istemiyor arkadaşlar. Hepsi açık.
Nobody can save you if you
Bu araba güzelmiş. Bunu alalım bakayım.
to chase you.
Şöyle alalım diyelim. Hmm, gerek yok. Start.
Do you believe in angels? I believe in
Ben şu an sadece denemek için girmek istiyorum oyunu. Start.
Squeezing
Evet, tamam.
trying to carry on my every foes.
Evet, oyuna giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada grafikler gerçekten çok güzel. Gerçekten araba da ayrı bir güzel. Şöyle bir yan çevirelim bakayım. Lastiğimizi çevirelim. Parkta şu an. Arabamızı çalıştıralım. Vay vay. Vay arkadaşlar, bu oyun gerçekten güzel bir oyun ama tabi acemiyiz, hemen kaza yaptık. Geri vitese takalım. Of güzelim arabayı ne yaptım ben böyle ya. Ama böyle direksiyonu bilmiyorum. Belki de ben alışık olmadığım için böyle direksiyonu kullanamıyorum. Yani ayarını tabii ki bilmiyorum ama seçilebilir. Olması lazım diye düşünüyorum. Ama araba ve e, grafikler gerçekten harika arkadaşlar. Oyunu muhtemelen siz biliyorsunuzdur. Ve ben böyle her yere gördüğünüz gibi vuruyorum. Çok da hızlı bir araba ya. Ben bu oyunu oynamaya devam edeyim. Şu an tabii öldük. Bitti. Arkadaşlar oyun bu şekilde bu şekilde sınırsız bir şekilde oynayabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Oyunu yükledikten sonra çok rica ediyorum, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.